Şu an annene bir şey söylemek ister misin?
Anneme onu çok sevdiğimi ve çok özlediğimi söylemek istiyorum. Eğer izliyorsa. Büyük ihtimalle izlemiyordur şu anda. Uyukluyor olabilir.
Saat kaç? Ne, ailen nerede yaşıyor peki?
Annemler şu an Dalyan'dalar.
Hmm. Okay.
Dalyan Muğla.
Nedense onu da, o soruyu sormak istedim. Çünkü senin böyle bir anneci yanın var. Ben öyle hissettim. Yanılmıyorum değil mi?
<laughs> Evet.
Bir anneci, anneci alttan da çok saçma bir şeyler çalıyor. Ee, evde arabesk şarkı açıp dertleniyor musun?
<laughs> Hayır.
Dertlenmiyor musun? Öyle bir yanı yok mu? Bak yanılmışım kendimce yine. Okey. Keşke bu şarkıyı ben söyleseydim dediğin bir şarkı var mı? Onu bize söyler misin sana?
Ha, şey var. Aa, I ain't got no logic, only my emotions. I ain't got no logic, oh, only my emotions. Böyle bir şeyler ama tam hatırlayamadım şu anda. Böyle bir şarkı yeni keşfettim.
Güzel. Bunu da, bunu, bunu da söyle.
Annem izliyormuş bu arada, bana mesaj attılar.
Aa süper. Allah'ım içime doğmuş. Ellerinizden öperiz.
Altta mesaj yazıyormuş herhalde, ben okuyamıyorum şu an.
Evet, ellerinden öperiz. Çok güzel bir evlat yetiştirmiş. Bu arada geçmiş Anneler Günü kutlu olsun.
Evet, aynen.
Hepsi, bütün anneler başımızın tacı. Peki, annenin huzurunda soruyorum. Vazgeçtiğin bir şey var mı? Bir özellik, bir davranış, bir alışılmış bir şey.
Vazgeçtiğim. Vazgeçtiğim bir şey. Ya mesela sütten vazgeçtim. Yani süt, e, inek sütü içmiyorum artık ama e, arada böyle karantina döneminde böyle bir iki kere içtiğim oldu ama e, sütü bıraktım aslında official olarak. <laughs>
Peki duygusal anlamda vazgeçtiğin bir şeyler var mı? Ya da çok duygusal olmakla alakalı, kendinle alakalı bir şey. Gülçin zayıflayacaksın.
E, kıskançlık.
Biz inanıyoruz. <laughs> Bunu söylüyorum.
Kıskançlıktan vazgeçtim ben.
Neyden?
Kıskanç, artık kıskanç değilim yani.
Evet, ben ben şu an yaşam koçu olarak e, Gülçin'in ilişkilerinin neden e, düze çıkamadığını arkadaşlar fark ettim. Aynı durum bende de var. Çok fazla koç burcu.
<laughs>
E, Gülçin de akrep burcu çünkü.
Evet, yani şey, ben kimseyi kıskanmam, sadece sevgilimi kıskanırım.
Ben, ben vazgeçemiyorum.
Ama onda da hani çok kısıtlayıcı bir e, şey değilim, bir insan değilim.
Hmm.
E, ama e, eğer birini özlersem E, o zaman problem çıkardığımı çok iyi fark ettim. Yani eğer biriyle görüşmek istiyorsam ve çok özlediysem problem çıkarıyorum.
Gülçin, inanır mısın? Ben de aynı şekilde. Biz biz özelden bir konuşalım. Ben bu duruma çok benzemiyorum Gülçin.
<laughs> Evet.
Birbirimizi yani e, frenleyebileceğimizi düşünüyorum. Canım arkadaşım, en sevdiğim arkadaşım.
Evet, aslında onun altında bence şey ilgi arayışı yatıyor. Çünkü e, evet, tamamen ilgi ve anlaşılmak istemek.
Evet. İlgi bek.
O kadar yani.
Yani bu özgüvensizlikle alakası yok.
Ko- kadınların kodu çok basit ya.
Yani Allah aşkına.
Bu kadar basit.
Evet. Net. Yani Allah aşkına yani Gülçin Ergül'ün özgüven eksikliği nerede olabilir?
Evet.
Yani kıskançlık özgüven eksikliğinden olmuyor arkadaşlar. İlgi bekliyoruz. Bütün kadınlar için geçerli. İlgi. Küçük ilgi yani.
Evet, ilgi.
Hiçbir şey demiyorum. Yazıklar olsun hepinize. <laughs> Şimdi yeni soruya geçiyorum. Düet yapmak istesen kimle yapmak isterdin?
Hmm, buraya olabilir.
Aa, Buray. Hemen senin için buraya getirdik. Evet Buray, seni bekliyoruz. Alkışlardan bir şey böyle bir şey oldu. Keşke öyle bir imkanım olsaydı. Güzel isim.
Çünkü güzel şarkı, yani hem İngilizce şarkılar da söylüyor.
Evet.
Ee, güzel bir tarzı var. Kendi şarkıları da çok güzel. Ben beğeniyorum açıkçası. Kendisiyle de tanışıyoruz zaten.
Ay yapsanıza. Dinleyelim.
Neden olmasın?
Why not? Değil mi?
Ben sıcak bakarım ama bilmiyorum onu tabii ki.
Bu arada e, Gülçin e, tişörtünü gösterir misin? Burada gözükmüyor arkadaşlar.
Choose empathy.
Evet. Empati yapalım arkadaşlar.
Empatiyi seç.
Evet.
<laughs>
Empati. Hala anlamını bilmiyorum. Rezil oldum yine. Şey demiyorum.
Doğru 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 söyledin.
Ha, okey, tamam. Peki. Instagram'da hikayesini sessize aldığın ünlüler var mı?
Ama bu çok ayıp olur.
İsmini söyleme.
Söylemeyeyim.
İsmini söyleme. Var mı yok mu?
E, vardır mutlaka.
Değil mi? Benim bile var yani. Senin niye olmasın? Zaten. Süper. Bir tane son, vallahi beş sorum kaldı. İlk defa yani yayın yetişecek on beş dakika şeyine, muhabbetine. Bir de ben senin alttan şöyle bir şarkını açayım. Bir tanecik aşkım çalsın bir aşağıda. Evet. Doğrusunu bildiğin bir yalan söyledin mi bu zamana kadar?
Doğrusunu bildiğim bir yalan. Ya mutlaka o şeydir. İyi bir e, iyi bir niyetle. Yani pembe yalandır o.
Muhakkak.
<laughs> Ama hatırlamam.
Muhakkak.
Yani şu an ne olabilir?
Bilmiyorum, ben çok doğrucu Davut bir insanım ya. Yani mesela evet kaybediyorum.
Hep bundan kaybediyoruz.
Çünkü mesela doğrunun e, daha az acıtacağını düşünüyorum zamanla. Yani şu an ben gerçeği söylersem, bir pembe yalan söylemezsem e, daha iyi olur diye düşünüyorum.
Şöyle, bir de her şeyi bilmek çok iyi bir şey değil. Değil mi?
Her şeyi bilmek derdir ama.
Pardon, telefonum çaldı.
<laughs>
Sevgili Alya'nın menajeri arıyor arkadaşlar. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Yayına devam ederiz. Neyse, yani her şeyi bilmek de iyi bir şey değil.
Bu arada Dudi miyavlıyor.
Getir.
Bir dakika. Dudi nerede? Bir dakika bekleyin.
Tamam, bekliyorum. Arkadaşlar bilerek e, Gülçin'i yolladım. Burada hafif dedikodu yapalım. Eren'i soracağım. E, Eren'i soracağım arkadaşlar. Zaten yani Gülçin'i ben çok seviyorum.
Kaçtı. Şu anda yayını bırakıp geri geldim. O kadar sizi bırakmayayım diye.
Peki. Soruyor soruyorum. Ee, unutmadığın ve rezil oldum dediğin bir anını bizle paylaşır mısın? Sahnede olabilir, stüdyoda olabilir, normal hayatında olabilir. Yok.
Yani mesela şu anda saçlarımdan dolayı biraz rezil oluyorum. <laughs> Çünkü hepimiz kuaföre gidemiyoruz yani.
Ya ay, bir şey diyeyim mi? Alttan şey yazmışlar. Gülçin'in dip boyası gelmiş. Sana ne? Sana ne yani?
<laughs>
Gerçi ya, Allah aşkına sen Gülçin Ergül ol da senin de dip boyan gelsin yani kardeşim. Allah, beni konuşturuyorlar burada. İkinci sayfa gibi oldu. Yanlış ya. Ben hak ettiğim yerde değilim yani. Şu Paris sayfasında bu hak ettiğim yerde değilim Gülçin. Sinirlendim. Bak alttan bir tanecik aşkım çalıyor. Demişim ki bir tanecik aşkım kim?
Bir tanecik aşkım kim?
Dudi.
Şu an bir aşkım yok. Ama bir tanecik aşkım şarkısında birisi vardı yani.
Dudi de.
O yazdım ama o zaman
Yaşıyor mu?
yaşıyor.
Ha. Yani içinde yaşıyorum anlamında söyledim.
Ha, içimde yaşamıyor, hayır. <laughs> Yani ben herkese herkese barış içinde, hümanist bir şekilde yaklaşıyorum. Herkesi anlaşamasam da e, olduğu gibi kabul ediyorum ve saygı duyuyorum. O yüzden e, yine miyavlıyor. <laughs> E, o...
Seni zaten beş dakika sonra salacağım. Dudi Allah aşkına yani şu yayını güzel bitirelim.
Evet. Dudi lütfen. <laughs>
Peki. Son sorum. on dokuz yaşındaki Gülçin Ergül'e bu kadar insan huzurunda ne söylemek istersin?
Ee, işte biraz daha gözlerini aç Gülçinciğim derim. <laughs>
Hmm. Ay bu nasıl bir mesajdı? Tüylerim diken diken oldu.
<laughs>